Şimdi, astronomi devrimi deyince aklınıza kimler geliyor? Kopernik, Galileo, Kepler, değil mi? Hepimizin bildiği isimler. Ama durun bir dakika. Ya bu hikayenin bize anlatılmayan çok önemli bir kısmı varsa? Modern astronomi gerçekten nereden geldi? Hani kökenleri nerede? Bu soru ilk başta basit gelebilir ama inanın bana cevabı bildiğimiz bütün o bilim tarihi anlatısını baştan yazdıracak cinsten. Gelin bu işin derinliğine inelim bakalım. Çünkü bu hikayenin Arapça yazılmış, genelde atlanan kocaman bir bölümü var. Düşünün, Antik Yunan'dan sonra bir boşluk var gibi, sonra hop Rönesans. Ama hayır, o arada o karanlık denen çağda aslında parıl parıl parlayan bir dönem yaşandı. İslam astronomisinin altın çağı. Ve bu dönem gökyüzüne bakışımızı kökünden değiştirdi. Peki bu altın çağı nasıl başladı? Şöyle söyleyeyim, genel kanının aksine her şey bilime engel olan değil, tam tersine onu ateşleyen bir güçle başladı. İslam'ın yükselişiyle. Bakın, tarihçi David King ne diyor? İslam'ın yükselişinden sonra kıbleyi ve namaz vakitlerini belirleme dini yükümlülüğü astronomideki ilerlemeye ilham verdi. Yani işin özü bu. Bu inanılmaz astronomik atılımın arkasındaki itici güç tamamen pratik ve dini ihtiyaçlardı. İnanç ve bilimin el ele ne kadar harika işler yapabileceğinin müthiş bir örneği aslında. İyi de inanç için ne gibi problemler çözüyorlardı ki? Yani gökyüzüyle ne ilgisi var? Şöyle bir yapılacaklar listesi düşünün. Birincisi, namaz vakitlerini tam olarak belirlemek. İkincisi, nerede olursanız olun Mekke'nin yönünü yani kıbleyi bulmak. Ve üçüncüsü, tabii ki doğru, güvenilir takvimler oluşturmak. Bakın bunlar basit işler değil, kıtalar arası bir hassasiyet ve inanılmaz detaylı gök haritaları gerektiriyor. O dönemin astronomları bir nevi GPS sistemi kurmakla görevliydi. Hem zamanı hem de mekanı sadece gökyüzüne bakarak mutlak bir kesinlikle saptamaları gerekiyordu. Düşünsenize. Tabii bu kadar karmaşık hesaplamalar için de sağlam araçlar lazımdı. İşte burada Zic adını verdikleri bir şey devreye giriyor. Zicler aslında birer astronomi el kitabı. İçinde güneşin, ayın, yıldızların, gezegenlerin konumunu hesaplamak için ne kadar veri varsa hepsi tablolar halinde düzenlenmiş. Kısacası bir gökbilimcinin başucu kitabı. Ama bakın işin gerçekten heyecanlı kısmı şimdi başlıyor. Çünkü İslam dünyasındaki bilim insanları Antik Yunan'dan gelen bilgileri alıp sadece aman ne güzelmiş deyip rafa kaldırmadılar. Hayır hayır. Onu aldılar, didik didik ettiler, sorguladılar, test ettiler ve en önemlisi daha ileriye taşıdılar. O zamanlar kabul gören model, Batlamyus'un yer merkezli evren modeliydi. Hani dünya merkezde, güneş dahil her şey bizim etrafımızda dönüyor. Yüzyıllarca bu model standart kabul edildi.
Oldukça zarif bir modeldi evet ama bir takım pürüzleri vardı. Model pek çok gözlemi açıklasa da mükemmel değildi. Özellikle de ekant denen bir şeye dayanıyordu. Bu ekant, gezegenlerin yörüngelerindeki hız değişimlerini açıklamak için icat edilmiş bir tür matematiksel yama gibiydi. Fiziksel bir gerçekliği yoktu. İşte bu durum dönemin Müslüman gökbilimcilerini çok rahatsız etti. Onlara göre evren böyle matematiksel hilelere ihtiyaç duymayacak kadar mükemmel ve düzenli olmalıydı. Yani Batlamyus modelindeki bu etikant sorunu Meraga gözlemevindeki astronomlar için bir takıntı haline gelmişti. Onlar için bu matematiksel bir saflık arayışıydı. Evren hile yapmazdı.
Ve bu arayışın sonunda Tusi çifti gibi dahice bir çözüm ortaya çıktı. Nasirüddin Tusi tarafından geliştirilen bu matematiksel düzenek, iki dairesel hareketi birleştirip dümdüz doğrusal bir hareket elde etmeyi başarıyordu. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık o sorunlu ekulant olmadan da gezegenlerin hareketlerini açıklayabiliyorlardı. Bu inanılmaz zarif ve fiziksel olarak çok daha mantıklı bir çözüm.
Yani anlayacağınız bu dönem sadece oturup hesap kitap yapılan bir dönem değildi. 1259'da kurulan Meraga Gözlemevi gibi yerler tam birer bilimsel beyin fırtınası merkeziydi. Mesela bakın, büyük alim El-Biruni, Kopernik'ten yüzyıllar önce çıkıp acaba dünya kendi ekseni etrafında dönüyor olabilir mi diye tartışmaya açıyor ve bunun mevcut astronomik verilerle çelişmediğini de söylüyor. Bu bile o dönemin ne kadar derin ve cesur sorgulamalara sahne olduğunu gösteriyor.
Ama durun, hikayede bir katman daha var. O dönemde astronomi dediğimiz şey, bugünkü gibi sadece saf bir bilim değildi. Günlük hayatın, hatta siyasetin tam göbeğindeydi.
Neden mi? Çünkü astronomi ve astroloji o zamanlar ikiz kardeş gibiydi. Mesela usturlap gibi inanılmaz hassas bilimsel aletler hem gezegenlerin konumlarını hesaplamak için kullanılıyordu hem de, evet, astrolojik kehanetlerde bulunmak için. Yani bilim ve o zamanın popüler inançları tamamen iç içe geçmiş durumdaydı. Hatta şöyle ilginç bir durum var. Cebir'in babası olarak bildiğimiz büyük Harizmi de dahil, dönemin neredeyse bütün astronomları aynı zamanda astrologdu. Ve işin ilginç yanı, çoğu zaman saray için yaptıkları astroloji çalışmalarından kazandıkları parayla asıl bilimsel araştırmalarını finanse ediyorlardı. Yani astroloji bir nevi astronominin sponsoru olmuştu.
Peki tüm bu birikim ne oldu? Sadece o coğrafyada mı kaldı? Kesinlikle hayır. Bu gerçek anlamda küresel bir bilimdi ve mirası Şam'dan Çin'e, oradan da Rönesans Avrupa'sına kadar uzandı.
Şu zaman çizelgesine bir bakalım. Milattan sonra 150'de Batlamyus modelini yayınlıyor. Aradan yüzyıllar geçiyor ve 1350 civarında Şam'da İbn Şatir diye bir astronom çıkıyor ve geliştirdiği Ay ve Merkür modelleri matematiksel olarak, durun sıkı durun, Kopernik'in 1543'te yani yaklaşık 150 yıl sonra yayınlayacağı modellerle birebir aynı. Bu inanılmaz bir bağlantı.
Evet, kanıtlar çok net. Kopernik, o meşhur modelinde Tusi çifti gibi düzenekleri kullanıyor. Modelleri İbn Şatir'inkilerle şüpheye yer bırakmayacak şekilde aynı. Bu bize neyi gösteriyor? Kopernik devrimi dediğimiz o büyük olay aslında bir gecede, bomboş bir odada ortaya çıkmadı. Kendisinden önceki yüzlerce yıllık bir birikimin, nesiller ve kültürler arası bir bilgi aktarımının omuzlarında yükseldi.
Üstelik bu bilgi akışı sadece batıya doğru da değildi, bunu da unutmayalım. Fars astronom Cemalettin, Kubilay Han'ın sarayına tam 7 tane astronomik alet götürüyor. Hatta 1271'de Pekin'deki İslami Gözlemevi'nin ilk müdürü oluyor. Çin'de İslam astronomisi özellikle güneş ve ay tutulmalarını inanılmaz bir isabetle tahmin etmesiyle büyük bir ün kazanıyor. Yani bu dönem sadece bölgesel bir parlama değil, gerçekten de küresel bir bilim merkeziydi.
Sonuç olarak bütün bu hikaye bize bilimin ilerleyişi hakkında çok temel bir şeyi hatırlatıyor. Bilim böyle tek tük dehaların aniden yaptığı sıçramalarla ilerlemiyor. Tam tersine bu yüzyıllar süren, farklı kültürlerin ve dillerin katıldığı devasa küresel bir sohbet aslında. Birinin bıraktığı yerden diğeri alıyor, sorguluyor, geliştiriyor ve bayrağı bir sonrakine devrediyor.
Peki bu durum insanın aklına şu soruyu getirmiyor mu? Acaba bildiğimizi sandığımız tarihin daha ne kadar çok böyle gizli kalmış bölümü var? Dünyaya bakışımızı tamamen değiştirebilecek, keşfedilmeyi bekleyen başka hangi hikayeler, hangi bağlantılar var acaba?